Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler, bol güneşler diliyorum. PCX'imiz de fıtı fıtı devam ediyor arkadaşlar. Muhabbet, sohbet videolarımızdan sonra evet, yine bir perşembe sabahında beraberiz arkadaşlar. Videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgi alakadan dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Seviliyorsunuz, sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın demiyorum çünkü videomuz yeni başlıyor. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olsun. Beğenmeyenler varsa bir beğeni hak ediyoruz diye düşünüyorum. Arkadaşlar X-Max 300 videomuzun son bölümü de gelecek veya geldi bilmiyorum. 3 bölümden oluşmuştu. Ankara dışından gelen takipçilerimiz vardı. Onların işini de bitirdik. Şimdi hafta sonuna da bir tane ön arka dik fren çalışmamız olacak. O da şehir dışından gelen bir takipçime motoruna, PCX'ine dik fren çalışması yapacağız. Onun da videosunu yakında atarım geldiği zaman arkadaşlar. Son zamanlarda işte PCX'lerde şase çok zayıf, işte bisiklet şasesi gibi borunun üstünde duruyor falan diyenler oldu. Yani ya PCX şasesini biz bilmiyoruz ya da bisiklet şasesini bilmiyoruz arkadaşlar. Bugün PCX'in ana borusu yani ana şasesi veya bisikletin ana şasesi, bir Alfa'nın ana şasesi, genelde hepsinin et kalınlığı aynıdır arkadaşlar. Bir tane bisiklet borusu diye bir şey yok. Diğer motorlardan daha sağlıklı ve daha sağlamdır. Şimdi kaza bela esnasında illaki eğilecek. İllaki bu skuterın en büyük özelliği arkadaşlar, eğilmezse zaten sıkıntı. Yani sen ön tekeri vurdun, farı vurdun, işte kafa demirini darbe aldı, illaki eğilecek yani. Bu arabada da aynı. Arabanın ön tekerini bir yere vur, rot mot hiçbir şey kalmıyor. Hepsini buz gibi dağıtıyor. Yani böyle bir şey var mı arkadaşlar? Yani bir motor ne kadar hafif, ne kadar sağlam olursa o kadar torku yüksek olur. Şimdi bu PCX'in şasesi bir defa 200 cc, 250 cc'nin çoğu 250 cc'lerin şasesinden daha sağlam. Bugün bir Forza'nın şasesine bak mesela. Forza'nın şasesi de iki amortisör üzerinde, tek boru üzerinde gelir. Yani buradaki ön mesnetin sağlam olması şasenin iyi anlamına gelmez. Bugün NC750'de vurduğun zaman amortisörler ikiye bölünüyor yani. Şimdi bu kaza olayına göre değerlendirirsek arkadaşlar hiçbir motor emniyetli değil. Motora binmememiz lazım. Hepimiz neye binmemiz lazım arkadaşlar? JCB'ye, kamyona, kamyonete ve farklı araçlara binmemiz lazım. Yani bugün bir sade PCX değil, bütün motorların şasesi aynı şekilde. Racinglere bak, en kral Racing'e bak. Ön teker bir yere vurduğu zaman şase yamuluyor. Yani titanyum şase bir de. Yani bunlar neye göre söylüyorum arkadaşlar? Yani PCX Olayı farklı bir olay. Herkes PCX'i sevmeyebilir. Zaten kimseye de siz PCX'i sevin demiyoruz. Ha biz PCX'i seviyoruz. PCX'le mutluyuz. PCX'in varyatör takımı 25-30 bin lira diye aynı arkadaş kanalında yayın yapmış. Ben daha dün taktım. Yani PCX'in arka varyatör, ön varyatörü bir defa 2500-3000 lirayı geçmiyor. Arka varyatörü de 5000'i geçmiyor arkadaşlar. Ha tasıyla tarayla şundan bundan aldı 7000'de toplasan 10-11 bin lira falan para tutuyor arka ön varyatör. Yani 25 bin nerede, 11 bin nerede? Bugün Spesi'nin varyatörü dedi 10 bin tutuyor. Spesi'ninki de yarı yarıya 5000 lira orijinali. Yani devamlı biz Honda'dan bu parçaları alıyoruz, telafi ediyoruz ve aynı parçaları bize işleme gelen motorlara takıyoruz. Artı orada şu olay güzel. PCX'in en azından parça sağlamlılığını, yani onu en azından gözden kaçırmadılar. PCX 40-50 bin, 60 bin, 70 bin bu parçaları bozmuyor. Orada Kymco ile SYM ile kıyaslayan arkadaşlar şunu bilmiyor. Bugün Kymco'nun bir tane kayışı 7 bin lira. PCX'in son kasanın kayışı 1500-2000 lirayı geçmezken Kymco'nun en kötüsünün kayışı 6-7 bin lira. 3 bin liradan aşağı Kymco kayışı yok. Bugün bagaları 1500-2000 lira bir Kymco'nun. Bir arka fren balatası Dix diyoruz ya, 1500-2000 lira. Yani bunları da bir hesaba katarsak ondan sonra neden insanlar PCX alıyor? Niye bu kadar PCX çok tutuldu? PCX neden alınıyor? Niye çok tutuldu? Fiyatla alakası yok. PCX 200 bin lirada olsa yine çok tutulur, yine çok binilir. Niye? Bineni üzmüyor, bineni üzmüyor. Yok arka Dix değilmiş. Yani bugün arka Dix 20-25 bin lira veriyorsun, al arka Dix oldu işte, al frene basıyorum bak. Al zank diye durduk. Yani bunu mu istiyoruz? Ha, bu da var. Ne oldu? Şu motorun bana maliyeti 160 bini geçmedi. Ne olacak şimdi? Yani bugün bir SYM'ymiş, bir Kymco'ymuş. Çok mu ucuz? 50-60 lira mı? 100 liranın üzerinde. 100 liranın üzerinde diğer markalar olduğu müddetçe PCX şu an bedava yani. Yani buradan bunu neye göre söylüyorum arkadaşlar? Biz de boş durmuyoruz. Sosyal medyada da bütün işte diğer arkadaşları da izliyoruz, seyrediyoruz. Ha biz o arkadaşlar işte içeriklerine de bir şey demiyoruz ama bazı bilinmeyen olayları buradan aydınlatmaya çalışıyoruz. Yani gerçekleri bu işin içinde olduğumuz için, hani PCX sevmeyen PCX yapmaz, PCX'e de binmediği için PCX'in nedir ne değildir bilemez. Biz gece gündüz PCX'teyiz arkadaşlar. Gündüz işe PCX'le gidiyoruz, akşam işten PCX'le çıkıyoruz. Ondan dolayı şuradan bir de bir benzin mi alsam diyecektim de vazgeçtim. Geri benzin almaktan vazgeçtim. Evet. Şurada bir hafif bir aralı dereli fıtı fıtı gidiverelim.
Evet, yine PCX, yine PCX diyorsunuz. Niye NMAX'e binmiyorsun diyorsunuz. Ben de PCX'i seviyorum arkadaşlar. NMAX'e bir türlü ısınamadım. NMAX'i bir arka disk fren diye alıyoruz ya. Gerek kalmadı. Çünkü buna da diski takınca benim NMAX sevdam boşa çıktı. Forza sevdam boşa çıktı. Dün bir tane Forza'yı zorladım. Kalkışta bayağı bir uzun metrajda Forza bana yetişemedi arkadaşlar. Böyle de bir durum var yani. Yani bu PCX'ten nasıl vazgeçelim? Kısa mesafe. Pire gibi aradan dereden gidiyorsun. Elini bırakıyorsun, gidon tokatlaması yok. Frene basıyorsun, zank diye duruyor. Başka ne isteyeyim yani, marş dinamosu yok. Yani marş dinamosu olmayışı, kranka yük binme işi, marş pinyonu yok vesaire yok. Yani hafifletilmiş motor. Bu saatten sonra macera aramaya da gerek yok. Şunun ne halt işleyeceği belli değil abudumun gazının. Ne halt işleyeceği belli değil. Geri zekalının. Evet, şu 50 NC'den önce şu virajı alabilir miyiz? Aldık. Şuradan bir ara dere yapabilir miyiz? Yaptık. Bak araçlar artık son haddinde gidiyor. Yani rampada giderken biz hala rampayı çıkabilir miyiz peşindeyiz. Çıkıyoruz da yani. Torkumuz yüksek çünkü. Şu an 77, 78, 80, 80. Rampanın tepe yaptı 81. Broadway tapa gaz gidiyor. 87, 88, 89, 90 kısa süreli basıyoruz. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. 100'ü gösterip bırakacağım.
97, 98 bırakamayacağım, yol bitti. Evet, harika harika. Yine bizden bir 10 puan aldı. Günün puanını PCX'e verdik. Şurada bir hafif bir makas, yamuk makas. Şöyle veng veng. Şurada ticari dayım zaten sabırsız. Onun peşinden gidebiliriz diye düşünüyorum. Motorumuza nefes aldırdık. Ticari dayım sola dönecek. Ben de ticariyi şöyle sollayacağım. Şöyle gidiyoruz şu şekilde. Evet. Ticarici dayım geçtik. Yine bir lamba geldi. Yine gazı kesiyoruz. Yani daha ne isteyelim arkadaşlar? Daha ne isteyelim? Zınk kırmızıda zank durduk. ABS, ASR hepsi devreye girdi. Yani burada demek istediğim arkadaşlar, yani bu şu an için PCX'e biniyoruz diye PCX'i övmüyoruz. Her motora bindiğimizde her motorun özelliklerinden bahsediyoruz. Activa'nın da kendi çapında güzellikleri var. Şimdi Activa'ya da bineceğiz ama şu an biz niye bu motora biniyoruz? Bu motor satılsın diye veya bu motoru övelim veya bu motordan sponsorluk mu aldık? Alakası yok. Bu motorumuza tork güçlendirme, yani beygir sayısını yükselttik. Ve bunu denememiz gerekiyordu. Denememiz için de binmemiz gerekiyor. Binmek için de işe gidip gelmek gerekiyor. İşe gidip geldikçe de böyle ha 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 hi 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 videolar çekiyoruz arkadaşlar. Yani daha ne diyeyim yani. Ha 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 hi hi hi. Lay lay lom. Yani başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi asıl videoyu atölyeye gidince çekeceğiz ama iş yoğun oluyor. Orada da çekemiyoruz. İşimiz engelleniyor. Mesela bir X-Max videosu çektik. 3 bölümden oluştu bir video. Ticari bak nasıl geçiyorum. Evet. Yani konu bu arkadaşlar, bak lambada araç gelemiyor senden. Niye? O 1-2 diyesiye kadar sen uzuyorsun. Biz bunu yaptık bu motora. Yani şunu bekleme ya 110, 120, 130 yaptı. Ya dün ben Forza'yı tokatladım yolda. Forza peşimden yetişemedi bir müddet. Yani sen 110, 120'yi ne yapacaksın? Şuradan bastın, Forza gelemiyor. Bu yeter sana. 110, 120'yi, 130'u otobanda lazım olur. Otobanda da artık eskisi gibi araçlar da hız yapmıyor arkadaşlar. Bıktı insanlar ceza yemekten, radar cezasından, şundan bundan. Onun için şu motor şehir içi olduğu gibi evet uzun yolda da yeterli geliyor. Bak şu an 103 kilometre oldu. 103. Ekstra 103 kilometre oldu arkadaşlar. Üstündeki parçaları test ediyoruz. Ve yer uçağı gibi. Evet. Bak PCX 150 mesela bak. Yakalayabilirsem size bir de onunla bir tokatlama videosu çekeyim. PCX 150. Evet. Yo, 125 mi la?
Strada'ymış. Mondial Strada. Hani diyorlar ya PCX'in birebir kopyası. Alakası yok. Onu da yolda tokatlayıverdik. Yolumuzu hafiften değiştirdik. Ya kapışacak motor arıyoruz. Yok trafikte arkadaşlar. Hani gündüz gözüyle kapışacak bir tane motor bulamıyoruz. Dün bir tane Forza dek geldi. Forza'yı rampada, bayırda, düzde tokatladım. Bebe şöyle bir baktı. Kornaya bastı, abi eyvallah dedi. Tanıdı yani. Şaşırdı çocuk çünkü bir PCX nasıl Forza'dan iyi gidebilir diye. Öyle bir durum oluştu. Evet hacı, sadece buji değişecek. Her şey kendine geldi. Sade buji istiyor.